Türkiye ile Kazakistan arasındaki diplomatik ilişkilerin tesisinin otuzuncu yıl dönümü vesilesiyle Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da Türkiye-Kazakistan Kardeşlik Korusu açıldı.
iki bin yirmi iki yılında Türkiye ile Kazakistan diplomatik ilişkilerinin kuruluşunun otuzuncu yıl dönümünü kutlayacak. Bu vesileyle Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da Türkiye-Kazakistan Kardeşlik Korusu açıldı. Cumhurbaşkanlığı Parkı'nda düzenlenen açılış törenine Türkiye ve Azerbaycan'ın büyükelçilerinin yanı sıra Uluslararası Türk Akademisi Başkanı, Nur Sultan Vali Yardımcısı, Büyükelçilik personeli ve davetliler katıldı.
Hem Kazakistan'ın otuzuncu bağımsızlık yıl dönümü hem de iki kardeş ülkenin diplomatik ilişkilerinin otuzuncu yıl dönümü vesilesiyle otuz ağaç diktik. Bu sembolik bir rakam tabii. E, bu alan olduğu gibi valilik tarafından e, bize ayrıldı. Biz her yıl veya işte zamanı geldiğinde, mevsimi geldiğinde buraya ağaç dikmek suretiyle bu alanı ağaçlandıracağız, genişleteceğiz ve burası Kazakistan-Türkiye Kardeşlik Korusu olacak.
Korunun gelecek nesile bir armağan olduğunu ifade eden Ufuk İkici, iki kardeş ülke arasındaki bağları ve ilişkileri güçlendirmeye yönelik faaliyetleri ülkenin çeşitli şehirlerinde de sürdürmeye devam edeceklerini ifade etti.